Saatler olsun beyefendi.
Memnun oldum efendim.
Biz de memnun olduk. Ustacığım kolay gelsin.
Sağ olun.
Dedenizi tıraş ediyorsunuz.
Evet.
Nedim Bayın.
Nedim Bayın.
Buraya sürtme.
Üç kuşaktır.
Evet.
1962 yılından bu yana en güzel hizmeti veren Cevdet Kuaför'ün düğühane. Öyle mi diyorlar?
Evet.
Mega iftarımız Nedim Baba ile birlikteyiz.
Torunum.
Evet, bu da Batu Bay'ın.
Torunum.
Evet.
Beni tıraş ediyor.
Çok güzel.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Basri.
Basri Bayın tıraş ediyor.
Evet.
Cevdet'in, babanız Cevdet mi efendim?
Evet.
Memnun oldum.
Çok güzel.
Evet. Sucu da
Dedem oldu.
deden oluyor. Memnun oldum.
Yusuf dedeye de selam olsun.
Yusuf dedeye selamlar. Yusuf dedeye de selamlar.
Batu sen de seviyor musun?
Ne dede?
Dedeyi.
Dedeyi seviyor musun?
Nedim dedeyi.
Evet, Nedim dedeyi seviyor.
Çok güzel. Bunu hemen yolla annene.
Evet. Evet, Antalya'ya göndereceğiz.
Evet.
Annemiz Antalya'da.
Evet.
Özledik kendisini.
Çok.
Çok özledik.
Hayatımın sonsuz hayranıyım. Gelmez öğreneceğim.
<laughs> Evet.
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 Topalı bekliyor.
Hmm.
Naylo bekliyor. İki tane buldu. Birini annem buldu bana, birini de kızım buldu bana.
Çok güzel.
Kızım Zehra buldu.
Maşallah.
He. Öbürünü de annem buldu bana. <laughs>
<laughs>
Gidin ki dedi onu da getir. Allah. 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 Özlem. Sen. Özlem yok. <laughs> Dur hele.
Özlem yenge şeyde.
Özlem ne güzel sıvara sarılmış ya. Vallahi ellerin dert görmeye. <coughs> Allah Allah. Evet. Konuşma bittiyse lütfen.
Konuşmaya devam.
Evet, konuşma.
Sohbetimiz devam ediyor.
Hanımın nereli efendim?
Efendim?
Hanımınız nereli Cevdet Efendi?
Adıyamanlı.
Ay, hayır, hayır. Malatya o köyüne kıtı sayar mısınız?
Hayır, Adıyamanlı.
Siz.
Evet.
Ay.
Tabii. <laughs>
Malatya'nın Çelikan nenesi oralı.
Bak gücüm yetmez mi? Köpeğe bulatma.
Karışma. Çekim var, çekim var.
Devam. Çekimdeyiz. Devam.
Devam.
Tıraş devam ediyor.
Tıraş devam ediyor.
Hı.
İftikar diyor. Lütfen sen de gelir misin?
La gel aklıma gelmişken gel gel. Bir zaman babayın bir dostu vardı. Onu da böyle, onu da söylesek alır mı ses?
Alıyor. Şu an tabi tabi.
Elem aman söylemeyeyim. Aman ha.
<laughs>
Aman ha. Ya böyle hayran oldum. Baba.
Askere gitmiş demiş berberim demiş ne yapıyorsun? Islarım sakalı. Tamam ısladın oğlum demiş ondan sonra ne yaparsın? Demiş tekrar ıslarım. Demiş bunu götürün babam bu ne berberine.
Evet. Yaramaz.
Şimdi jileti değiştireceğiz. Basri'ye teslim edeceğiz. Sakalı alacak mı almayacak. <laughs> Şimdi köpükledi köpükledi değil mi?
Evet. Evet.
Faruk amca tez yetiş.
Dedesini yedi yerden kesecek.
<laughs>
Ondan sonra berber olacak.
Hmm.
Biri jilete gitti. Berber jileti unutur mu?
Hmm. Evet, işin kötü tarafı o oldu. Malzemeyi hazırlarken çocuklar rahat durmadı. Acele ara.
En sonu söyledi ha.
Ve doluyor öksürüyor ha.
Gitsin. Gel oğlunu götür. O ne? Sen çok mu güzelsin de nazar boncuğu takmışsın?
Bitti. Bu kadar
He.
Tam köpüğü hepsini avuç içine sık al yüzüne vur.
yeter.
Söylemem sana. Ata ben.
Ha, o köpüğü her tarafa düzgün, güzel.
Oo.
<laughs> Elindeki avucundaki köpükleri de aynen onu da yanaklara doğru böyle güzel alta doğru.
Götür anne yüzüne sil.
Ha. Aferin.
Ha.
İşte bu. Usta dediğim bu.
Evet.
Şimdi <laughs> berberin azizliği malzemeye getirince neyi unutmuşuz?
<coughs>
Jileti unutmuşuz.
Gel.
Evet usturamız var ama jileti bekliyoruz.
Evet.
Faruk abi tez yetiş.
Şimdi aklıma ne geldi biliyor musun? Gel.
Ellerini yıkamaya gitti.
Ya Rabbi tövbe. Yap.
Evet nihayetinde jiletimiz geldi arkadaşlar.
Evet.
Basri'den bayrağı devraldık.
Evet.
Babamızı tıraş ediyoruz. Tabii yayın biraz geç başladı. Bu kısımları aldık, yetişemediniz. Üzgünüm. Bu videomuz evde <laughs> hatıra olarak bizde kalacak.
Hatıra. Öldü mü bakacaklar.
Evet, torunlar izlesin.
İnşallah.
Çocuklar izlesin.
Gelinim diyor kurban keseceğim. Kurban az da tavukmuş. Tavuklu pilav.
10 tane tavuk kesecekmiş.
He.
Çok yaklaşmayın beyefendi lütfen.
Ya. Evet.
İleride çekin. Teşekkürler.
Öbür gelinim de diyor kurbağa keselim.
<laughs> Evet. Allah sağlık sıhhat versin.
CevdetKuaför her yerde arkadaşlar.
Evet. Çok büyük memnunum. O daha güzel. O güzel.
Evet. Kameraman bey bizi çekmiyor. Bahçeyle ilgileniyor.
Evet, evet, bahçelerin. Evet.
Çok yakın geliyorsunuz. Çok yakın. Biraz geriden çekerseniz.
He.
Hadi bakalım. Teşekkür ederim.
Aşkını azıcık yakından çekersen çirkin olur.
İleriden böyle
Uzakta. Neyini severek aşık oldun, canını verdin? Söyle bakayım.
şurayı alalım kesmeden. Sonbaharda dışarıda yapılan son tıraşlar diyelim, değil mi?
Bisiklete binen, bisikletten tur atan,
Artık. Evet. Evet.
dediler ki sevgilisini yolda düşüren.
Düşmemişler. Hiç bu kadar zaman binmişler.
Hayır, hayır, hayır.
Düşmüşler mi?
Gelip şikayet ediyorlar.
Mehmet iyi dinle, izle. Bisikletle gezince düşmüşsün sen.
Mehmet güzel çek. Özlemle aran nasıl?
Kötü.
Abi çok ayıp. Adam hayat arkadaşının bir parçası demek sensin. O da sana öylese. Ya.
Eller kadir kıymet bilmiyor babacığım.
Hayır, hayır. Sana canından iki tane meyve verdi ya.
Evet.
Lütfen. İyi olun.
Öyle mi?
Ha.
Hadi inşallah.
Gözünüz başka bir yer görmesin daha.
Hadi hayırlısı olsun bakalım. Çocuklarınız çok güzel, çok yakışıklı.
Hı.
3 tane, 4 tane erkek çocuğunuz var.
Evet.
Maşallahları var.
Evet.
Kızları söylemiyoruz. Kızlarınız çirkin.
Gelinlerim daha güzel.
Öyle mi?
Evet, evet, evet.
<laughs> Allah'tan gelinleri de görmüş ya. Şimdi bizi izlerlerse kızarlar. Bu lafı da gizliden söyleyelim de.
Hayır, gizli değil.
Öyle mi? Açıkta mı?
Evet. Hatta ben bir düğün yaptım. En güzeli dediler ki Cevdet'in hanımı.
Evet. <laughs>
Bu kimin dediler. Dedim ki Cevdet'in.
Evet.
Dediler ki bu İbo'ya anası mı? Dedim yok, o da hanımı.
Evet.
Belediye kaynanası.
Evet.
Dedim yok.
Sağlık olsun.
Ama onu bir daha vereceğim.
Kime?
İbo'yu.
Haydi bakalım. İbrahim abiye de selam olsun.
Evet.
Günler, vakit, zaman su gibi geçiyor.
Hı.
Basri'cim kaç dakika olmuş bir bakar mısın?
9 dakika.
Evet.
46 saniye.
Tamam, biraz daha konuşalım. Hem tıraşımız da artık son buluyor.
Bitme.
Bizi izleyenlere selam olsun. Gurbette bizi takip ediyorlar. Bizi yalnız bırakmıyorlar.
Son ömür biterse son olur.
Yurt içinde. Hı. Evet, yurt içinde.
Doğru konuş lütfen.
Neyi?
Tıraşın son bulur değilmez.
Evet, yok. Yok, tıraşın sonuna. Bu tıraşın yani.
Ha ayrı.
10 dakika.
Bir tıraşın daha sonuna doğru yol aldık.
Hı, hı.
Öyle daha mı iyi?
Evet.
Peki.
Çünkü sen adamı tıraş ettiğin adamı öldürüyorsun.
Öyle mi?
He. Ya.
Allah sağlık sıhhat versin bizim.
Amin, amin, amin.
Kimseyi öldürmek gibi niyetimiz yok.
Ben bir helpem gider tıraş eder gelir dersi gün ölürdü. Bir daha salardım gene. 4 tane onun vakası var.
Evet. Evet.
Kimdi? Murat.
Evet.
Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Tamam. Bittiyse.
Tarihi Adıyaman evlerinden bir tanesine konuk olduk.
Hı.
Bizi Nedim babamız ziyaret etti.
Yukarı götür, yukarı, yukarı.
Evet.
Tarih buralar.
Yukarı, evet, Hasan Mekke ziyareti arkadaşlar.
Hı.
Tam onun böyle yanında baba ocağındayız.
Sarı Şık'ın evi.
Evet, Sarışık Efendi'nin evi.
Evet.
Hayırlara vesile olsun. Allah herkesin gönlünde, muradında ne varsa onu versin.
Burada kim oturmuşsa mutlu olaraktan çıkmıştır.
İnşallah biz de mutlu oluruz. Bizi izleyenler de mutlu olur. Evet, şimdi veda zamanı.
11 dakika.
Şöyle geniş alalım.
Geniş alalım. Gelir misin yavrum?
Şöyle Basri'cim sen de gel.
Lütfen. Evet.
Dedeyi tıraş ettik değil mi?
Hı.
Kameraman beyefendi şuradan alır mısınız?
Gülümseme.
Evet. Hadi saatler olsun diyoruz.
Gülümseme.
Babamızın elini öpüyoruz.
Teşekkür ederim. Memnun oldum.
Nice güzel, sağlıklı, sıhhatli tıraşlara diyoruz.
Aman bulaşır hastalığım, hastayım. Hastayım. Ha, ellerinizi yıkayın. Aman uzakta mikrop etrafı 79'dan bıktım sonra.
Hadi bir bay bay diyelim. Kırmızıya basıyoruz.
Goodbye, elli Her iş.
Bay bay.